KUZEY'İN ORMANLARINDA Jack London. Son bodur ağaçların ve seyrek çalıların ötelerine, dünyaya kapalı olduğu düşünülen kuzeydeki tundraların göbeğine doğru yapılan zor bir yolculuk sonrası, geniş ormanlar ve uçsuz bucaksız cazip alanlar bulunacaktı. İnsanlar dünyanın bu bölümünü daha yeni tanımaya başlıyordu. Kaşifler ara sıra buraları görmüş olsalar da şimdiye kadar geri dönen, gördüklerini dünyaya anlatan olmamıştı. Tundralar. Evet, buraları tundraydı. Kuzey Kutup bölgesinin berbat arazileri, kutbun bozkırları, aç kurtların ve misk sığırlarının sevimsiz yurdu. Bu yüzden Avery Van Brunt buraları ağaçsız, verimsiz, şurası burası yosunlar ve likenlerle kaplı, çok da çekici olmayan yerler olarak düşünürdü. En azından haritalardaki beyaz boşlukları geçip hayal bile edilemeyecek kadar zengin ladin ormanlarının ve henüz kayıtlara geçmemiş Eskimo kabilelerinin bulunduğu bu yerlere varıncaya dek. Onun amacı ve şöhret hevesi sadece haritalardaki beyaz boş alan işaretlerinin yerine sıra dağları, bataklıkları, vadileri ve kıvrımlı nehir yataklarını belirten koyu renk işaretler koymaktan ibaretti. Bunlara bir de orman alanları ve yerli köyleri ekleme fırsatının çıkmış olması keyfini iyice arttırmıştı. Avery Van Brunt veya tam adıyla jeoloji araştırma profesörü A. Van Brunt, araştırma seferinin ikinci başkanı ve Teolon Irmağı'nın kollarından biri üzerinde beş yüz mil kadar uzanan ve şu anda henüz adı bilinmeyen bir köye doğru ilerlemekte olan alt kolun birinci başkanıydı. Ardındaki sekiz kişi ağır adımlarla onu takip ediyordu. İkisi Kanadalı Fransız kızakçı rehber, kalanı Manitoba yolundan aldığı iri yarı yerlilerdi. Sadece kendisi safkan Sakson'du ve damarlarında dolaşan kan soyunun geleneklerini taşıyordu. Yerliler ve rehberler onunla birlikte yürüyorlardı. Bu ıssız Kuzey Kutup Bölgesi köyüne giren soyunun ilk kişisi olacaktı. Büyük bir sevinç, bir gurur kaplamıştı içini. Bacaklarındaki yorgunluğun geçtiğini ve görülür şekilde temposunun arttığını arkasından gelenler fark ediyorlardı. Köy boşaltılmış, rengarenk bir kalabalık onları karşılamaya çıkmıştı. Yay ve mızraklarını korkutucu bir şekilde kavramış adamlar önde, kadınlar ve çocuklar şaşkın ve ürkek görünümleriyle arkada kümelenmişlerdi.
Van Brandt sağ kolunu havaya kaldırdı ve her yerde geçerli olan barış işaretini, herkesin bildiği işareti yaptı. Köylüler de aynı şekilde karşılık verdiler. Deri giyimli bir adam öne çıkıp merhaba diyerek elini uzatınca Brandt biraz hayal kırıklığına uğradı. Sakallı bir adamdı. Şakakları ve alnı bronzlaşmış, bakır rengine dönmüştü. Van Brandt kendi soyundan biri olduğunu hemen fark etmişti. "Sen kimsin?" diye sordu uzanan eli sıkarken. "Andre mi?" "Andre de kim?" diye sordu adam. Van Brandt dikkatlice baktı. "Sen buralarda epey kalmışsın galiba." "Beş yıl" diye cevap verdi adam, gözlerinde belli belirsiz bir övünme parıltısıyla. "Ama buyurun, biraz konuşalım." Van Brandt'ın adamlarına baktığını görünce kampı burada kursunlar dedi. İhtiyar Tantleç onlarla ilgilenir. Hadi. Büyük adımlarla köye yöneldi. Van Brandt adamın peşine düştü. Zeminin uygun olduğu yerlerde düzensiz biçimde geyik derisinden çadırlar kurulmuştu. Van Brandt deneyimli bakışlarıyla şöyle bir göz gezdirdi. E, küçükleri saymazsak burada iki yüz kişi var. Adam başıyla onayladı. Oldukça yakın. İşte burası benim yaşadığım yer. Kabalığı bir yana bilirsiniz işte. Bana özel. Hepsi bu. Oturun. Adamlarınız bir şeyler pişirince yemeği sizinle birlikte yerim. Çayın tadı nasıl? Unutmuşum. Hiçbir tat, hiçbir koku olmaksızın geçen beş yıl. Tütününüz var mı? Aa, teşekkürler. Piponuz. Güzel. Şimdi bir ateş bulup bakalım. Bu ot eskisi kadar ayartıcı mı? Kibriti ormancılara mahsus özen ve dikkatle çaktı. Çıkan aleve dünyada benzeri olmayan bir şeymiş gibi kutsayarak baktı ve ağız dolusu dumanı içine çekti. Bir süre dalgın dalgın içinde tuttu. Sonra büzdüğü dudaklarının arasından yavaş yavaş dışarı üfledi. Arkasına yaslanırken yüz hatları ve gözlerindeki bulanık film tabakası yumuşamıştı. Derin derin, mutlulukla ve sınırsız bir tatmin duygusuyla iç çekti. Sonra ansızın, "Tanrım, tadı çok güzelmiş," dedi. Van Brandt hak verircesine sempatiyle başını salladı. Beş yıl diyorsunuz. Evet, beş yıl. Adam tekrar iç geçirdi. Ve siz sanırım doğal olarak merakınızı çektiği için bu garip durum hakkında bir şeyler duymak istersiniz. Ama anlatacak pek bir şey yok. Pike ve ekipteki diğerleri gibi misk sığırlarının peşi sıra Edmonton'dan geldim. Ancak benim talihsizliğim grubumu ve ekibimi yitirmem oldu. Sonrası açlık, sıkıntı, bildiğiniz hikayeler işte. Sadece hayatta kalabilmek derdi. Hepsi bu. Tantleç'in yanına, onun dizinin dibine gelinceye kadar süründüm.
Van Brunt boyuna beş yıl diye mırıldanıp duruyor, sanki bir kısım olayları zihninde evirip çeviriyordu. Şubat'ın sonunda beş yıl oldu. Great Slough Gölü'nden Mart'ın başında geçmiştim. Van Brunt sözünü kesti. Ve siz Fairfax'sınız. Adam başıyla onayladı. Durun bakayım, zannederim John'du. John Fairfax. Yarısını içine çektiği duman kıvrımları havaya doğru çıkarken nasıl bildiniz diye merakla sordu. O zamanlar bütün gazeteler bununla doluydu. Prevenge. Prevenge? Fairfax aniden ayağa kalktı. Prevenge, Smoke Dağları'nda kaybolduydu. Evet ama oralardan çıkıp geldi işte. Fairfax tekrar yerine oturdu ve duman kıvrımlarına devam etti. Bunu duyduğuma sevindim diye düşüncesini belirtti. Prevenge kabadayı bir arkadaştı. Demek oralardan çıkıp geldi. Harika, buna sevindim. Beş yıl. Bu söz sık sık Van Brandt'ın aklına geliyor ve her nedense bununla birlikte Bayan Emily Southwaite'in siması canlanıp karşısına geçiyordu. Beş yıl. Başlarının hemen üstünde yabani bir kuş sürüsü öttü. Dönüp kamp yerine uzaklaşınca hızla kuzeye, için için yanan güneşe yöneldiler. Van Brunt onları izleyemedi. Saatini çıkardı. Gece yarısını bir saat geçmişti. Kuzey yönündeki bulutlar kan kırmızısı parlıyor, kızıl ışık hüzmeleri güneye yansıyor, donuk suratlı ağaçları yalancı bir ateşle yakıyordu. Hava soluksuz bir sükunet içindeydi. Yaprak kımıldamıyordu. Kamptaki ufak sesler bile trampet sesi gibi duyuluyordu. Kızaklı rehberler ve yerliler duruma kendilerini uydurmuş, rüyada gibi mırıltıyla konuşuyorlardı. Aşçı bile farkında olmadan tencere tava tıkırtılarını azaltmıştı. Bir yerlerde bir çocuk ağlıyordu ve ormanın derinliklerinde bir kadının ağıt yakan sesi gümüş bir iplik gibi yükseliyordu.